Haşladı beni ya. Bir saat kırmızıya gösterdim amına.
Sen benim nasıl öldüğümü gördün mü? Siz gittiniz, solu vurdunuz, geçerken beni vurdu çocuk.
Hmm.
Sizi niye vurmadı oğlum bu geçerken?
Kör. Kör.
Ha?
Girsek mi acaba son maça ya?
Girek benim oynasım var.
Girmeyek ya. Girek o zaman hadi.
Ya şey kör, aklımda ne var biliyor musun? Yayını mayını kapatacağım. Şimdi rahat rahat bir küfürle başlayacağım şeyde. Oyuna.
<laughs> Bir şey
Ne?
Tatlı olur.
diyeyim mi? Yaptık onu, yaptık onu.
Son maça bomba gibi girmek istiyorum da.
<laughs>
Ha. <laughs> Bilmiyorum.
Yok yani.
Kanka
Benim birkaç saatte açmam lazım.
Yok abi bazen
bilmiyorum. Ana bacı sövmediğin sürece sövebilirsin. Stres atıyorsun ama.
abi sikrim bazen zevkli oluyor da bazen insanlar ciddiye aldığı için zevki çıkmıyor ya.
Ya kanka bak şimdi scrim zevkli oluyor evet ama bak şimdi şöyle düşün.
Ya ciddiye almak iyidir kanka.
Hani ciddiye ciddiye bak şimdi alan dışı mesela o
Ne oldu oğlum?
10'uncuya tek attım.
Ne?
Ne?
<laughs> Godzilla öfkesi. 10'uncuya tek attım.
Ne diyorsun ya?
ne diyorsun ya?
Vallahi tek attım.
Yalan yalan söylüyor.
Giy bakayım.
Yo yo belli, tepkiden
Yalan oğlum, hikaye.
Vallahi vallahi tek attım.
belliydi. Yok, tepkiden belliydi.
Hikaye.
Allah belanı.
Ananı
Anladım bağırıyor.
Ya amına koyayım.
avradını.
Abi şaka mı bu?
<laughs>
Bunun emojisi mi var lan?
Var mı emojisi?
Kanka evet var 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 var, çok güzel ama.
Var var. Çok iyi bu arada. Çok iyi emojisi var.
Vallahi nerede? Bir dakika.
Şey
Buldum buldum.
Ya kör yarın kükreyip duracak şimdi ama.
bağırıyor.
Bende zaten vardı oğlum kükreme.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim kükremem nerede?
Kanka,
Ha benimki de şurada. Bu da benimki.
oğlum ben yayın
Daha kötüymüş oğlum.
Oğlum çok iyi oldu ya.
Bu ne oğlum? Öldük.
Elgato Melgota ben kırarım yoksa sağa solu.
Kör beni gaza getirdin, ben de bir onunla açıyorum şimdi.
Bekle geliyorum.
<laughs>
Nerede o Godzilla mıdır öfke midir?
Vallahi tek attım.
Anlık bir moral bozulması yaşadım ama şu an.
Abi ya oğlum bu çark ne kadar adi şerefsiz köpek bir şey ya.
Vay be.
İkisinin arasında durdu ya. Bak bir de ilkinde yavaşladı.
Elbisenin sırtı çok iyi abi sırtı.
Sırtı çok iyi harbiden.